Soyut Şeyler Ekonomisiyle karşınızdayız. Bu haftanın konuğu Gastronomi Turizmi Derneği Başkanı Gürkan Boztepe. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsın?
Sağ olun.
Teşekkür ederiz öncelikle katıldığın için programımıza.
Sizler nasılsınız? Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Efendim günümüzde insanların turizmden beklentisi değişerek sadece deniz, kum ve güneş turizmi için değil, farklı turizm çeşitleri için de seyahat etmeye başladılar. Toplumlara ait kültürü en güzel yansıtan örneklerden biri olan yöresel mutfaklara ve dolayısıyla gastronomi ve gastronomi turizmine olan ilgi de arttı haliyle. Gastronomi ne demek? Bazı arkadaşlarımız yabancı kelime olduğu için kullanmayı sevmiyor. Ama özü itibariyle, yani etimolojisi itibariyle aslında doğru bir tanımı içeriyor gastronomi. Yunanca'da gastro mide demek, nomos da nomos kural, yasa ya da düzenleme anlamına geliyor. Bu bakımdan etimolojik olarak doğru bir yere oturtuyor yani sektörü. Gastronomi, antropoloji, sosyoloji, ekonomi, kimya, tarım ve hayvancılık doğal olarak, ekoloji, hatta tıp gibi çeşitli bilim dallarıyla da etkileşim halinde. Tabii ki kültür, tarih, yetenek ve deneyimle de ilgili. Aynı zamanda gastronomi, yiyecek ve içeceklerin tarihsel gelişme sürecinden başlayarak tüm özelliklerinin ayrıntılı bir biçimde tanımlanarak uygulanması ve geliştirilerek günümüz şartlarına uyarlanması çalışmalarını da içeriyor. Mesela biz bugün tabletler üzerinden Hitit yemek tariflerine bile ulaşabiliyoruz. Yine gastronomi yerel ekonomiye kazanç sağladığı gibi destinasyonlara rekabet avantajı da sunuyor. Bu bakımdan destinasyonun mutfakla ilgili mirasının, ki bu da önemli bir kültür mirasıdır, turizm ürünü olarak kabul ediliyor olması çok önemli. Ayrıca hem kültürel bağlamda gösterilen ilgi hem de yeme içme faaliyetlerinin zorunlu bir ihtiyaç olması ve turistlerin seyahatlerin her anından zevk alma isteği gastronomi değerlerini turizm deneyimlerinin de ayrılmaz bir parçası haline getirdi artık bugün.
TÜRSAB'ın gastronomi turizmi raporuna göre dünyada 1 milyarı aşan turistlerin %80'den fazlasının, 90'a yakınının destinasyon tercihinde yemeğin önemli olduğunu söylediklerini öğreniyoruz. Şuna da değinelim. Gastronomi turizmi fiziksel, kültürel, toplumsal ve itibar olmak üzere 4 farklı motivasyon türüne sahip. Fiziksel motivasyonda hani yaşamın devamlılığı için yiyecek gereklidir. Yiyeceğiz, içeceğiz, karnımızı doyuracağız. Bu turist için de geçerli. Kültürel motivasyonda da konuşmamın başında belirttiğim gibi kültür turizmi kapsamında belli bir kültürü öğrenmek için turist yemek yemek istemekte ve bu noktada yerel ürünler turisti motive etmektedir. Yerel ürünlerin kültürel değeri olduğu için. Sosyal motivasyon için de bu turistin gastronomi etkinlikleri, aktivitelerinin içinde aktif olarak yer alması onun toplumsal motivasyonunu da sağlamış oluyor. Bir de şu var, turistin hani gittiği, gezdiği yöreye, destinasyona özgü edindiği deneyimleri bulunduğu ortamlarda paylaşması da kendisine bir itibar, bir prestij sağlıyor. Hani ben Gaziantep'e gittim, bir beyran çorbası içtim ki filan veya Karadeniz'de bir hamsi buğulama yedim, unutamıyorum lezzetini filan gibi başkalarının yapamadığı, eşinin dostunun yapamadığı şeyleri bir itibar vesilesi olarak anlatmak. Şimdi Türk mutfağına gelince 7 farklı bölgenin değişik lezzetlerini içerdiğinden birçok çeşitli ürün sunabilme özelliğinde olan dünyanın en önemli ve en eski mutfaklarından birisidir. Buna en eski bile diyebiliriz belki. Türkiye sahip olduğu binlerce yıllık köklü geçmişi, zengin mutfağı ve turistik çekiciliğiyle gastronomi turizmi için tercih edilen bir ülke olma potansiyeli taşıyor. Bunu ne kadar başarabiliyor? Yani bu potansiyeli ne kadar açığa çıkarabiliyoruz? Bunu artık ben konuşmayı bırakayım, konuğumuzdan öğrenelim. Evet Gürkan Başkan, bu ne durumdayız bu konuda? Gerçekten büyük zenginlikler sunuyor bu tarih, bu coğrafya, bu topraklar bize. Dünyada Türk mutfağı deyince Ne gibi çağrışımlara vesile oluyor?
Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, zevkle.
Ben bu programın dinleyicisiyim aynı zamanda. Hani hiç kaçırmıyorum elimden geldiğince.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok entelektüel ve donanım bilginiz sayesinde bence ülkeye değer katıyorsunuz.
Estağfurullah.
Önce bunu bilgilendirmek istiyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu izleyicilerimizin de çizgisini ben bildiğim için gastronomi ve turizm kelimelerini yaklaşık 10 yıl önce birleştirdiğimiz zaman Türkiye Seyahat Acentaları Birliği içerisinde 3 arkadaş yola çıktık.
Evet.
Şu anda 2000'den fazla üyemizle 5 komiteyle 21 şehirde 10 ülkede faaliyet gösteren, Turquality kapsamında hem yurt dışında Türk mutfağını tanıtmaya çalışan bir dernek yöneticisi olarak buradayım. Bu organizasyonda biz arada 4 ayda bir, 5 ayda bir araştırma raporları yaptırıyoruz. İlk TÜRSAB'da biraz önce bahsettiğiniz araştırma raporu yine bizim yaptırdığımız bir rapordu. Türkiye'ye gelen turistlerin ilk 10 tercihin arasında 1 ve 2 ve 3'te olmak üzere ilk 3'te her zaman gastronomi olmaya başladı. Deniz, kum, güneş artık ana tercih değil. Bu çok önemli. İkincisi 5.1 milyar dolarlık bir yıllık ciro sağlandı geçen süreçte. Bu sene 15 milyar dolar, önümüzdeki süreçte 25 milyar dolarlık bir gastronomi turizminden elde edilecek bir gelir söz konusu. Bu çok ciddi bir rakam çünkü Türkiye yarısı.
Yani yaklaşık toplam gelirin yarısı, değil mi?
Yarısı. Zaten Turizm Bakanlığı da bunu istiyor. Yani dediği Mehmet Ersoy Bakanımızın dediği de gastronomi turizmi %50'sine oturması lazım. Biz aslında dörtte birlerle başladık. Bir de bunların ölçümlemesi de bir konu. Çünkü sağlık turizmiyle ilgili gelen belki bir Arap turist kellik tedavisi yaptırıp akşama yine de çok güzel Michelin yıldızlı bir restoranda yemeğe de gidebiliyor.
Elbette.
Ama Türkiye'nin algısı dışarıda baktığınız zaman maalesef çok iyi değil. Yani bizim mutfağımız aslında hala bilinmiyor. Bana göre ve dernek üyelerimize göre dünyanın en iyi mutfağı bizim mutfağımız olmasına rağmen bunu şövenist bir şekilde hani belirtmiyoruz. Çünkü Anadolu 12 bin yıllık tarihiyle pek çok uygarlık barındırdığı için bugün Hatay, Antakya'da bir humusu konuşabiliriz. İzmir'de Ege otlarını konuşabiliriz. Şevketi Bostan'ı konuşabiliriz. Gaziantep'te de bir baklavayı konuşabiliriz. Bu kadar zenginliği olan başka bir kültür yok. Yani İtalyan'dan Amerika'ya kadar baktığımız zaman tek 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 biz iddialıyız denilen ülkeler aslında hani Amerika'da hamburger diyoruz. Hani ne bileyim İtalya'da pizza diyoruz. Bizim hani Ordu, Ünye'deki pidemiz belki 10 kat daha iyi ama biz bunları anlatamamışız. Sizin gibi aslında reklam duayenleriyle beraber yurt dışında pazarlama stratejilerinin geliştirilmesi lazım. Bizim şu anda algımız 44. dünyada. Bu acı ama gerçek. Bunu bilmemiz lazım. Evet. Yani bugün Moskova'ya gittiğimiz zaman işte bugün değerli bir restoran işte İstanbul'da bir alışveriş merkezinin içinde açıldı. Biz oraya gittiğimiz zaman aslında ayakta karşılıyorlar. Yani Türkiye Gastronomi Turizmi Derneği Başkanı geldi diye Moskova'nın en popüler restoranında ayakta karşılandık. Mikrofondan sunum yapıldı ben geldim diye. Biz şimdi utandık yani hani biz ama Türk mutfağını Moskova'daki Rusların bakış açısı bu.
Biz burada Rus mutfağı gelmiş ne kadar güzel diyoruz. Hani deniz mahsulleri satıyor ama biz İzmir'de, Ege'de ya da farklı bir restoranda 10 kat daha iyisi var. Ama bizde bir yabancı hayranlığı, bir özentiliği devam ettiği için maalesef hani bu kahve dünyası, hani kahve konusunda da böyle. <laughs> Yani işte çay içmiyorduk, işte kahve içmiyorduk. Bizim aslında kendi kahvemiz belki anneannemizin dediği sütlü kahve şimdi adı latte oldu yani. Hani bunların hepsini masaya iyi yatırmamız lazım. Bir de biraz önce sohbet etme imkanı bulduk. Dizilerin içerisinde Türk mutfağını ve Türk gastronomisini tanıtmamız lazım. Bununla ilgili Ticaret Bakanlığı'nın çok ciddi çalışmaları var. Yeni başladı. Ama bunu bir strateji olarak geliştirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Dizilerimiz tabii büyük bir ihracat şeyimiz var dizide. Amerika'dan sonra, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinciyiz. Yaklaşık 500 milyonu dolara aşkında bir gelir elde ediyoruz dizilerden. Fakat dizilerimizi çok hızlı çekiyoruz mecburen. İşin ekonomisini döndürebilmek için. Şimdi lezzet çekimleri de çok özel ilgi, hatta özel ekipman, özel kameralar gerektiren şeyler. O bakımdan o hıza tahammül etmiyor ama eğer yeterli teşvikler verilirse, o da o ekonominin içine girerse o zaman buna ayrıca bir ilgi gösterilir. Evet, gerçekten dizilerimizde ürün yerleştirme konusunda da zayıfız ama gerçekten Türk gastronomisini tanıtma açısından neredeyse sıfır dizilerimiz. Yani gerçekten öyle.
Bu bir ülke politikası olması lazım.
Evet.
Yani ben daha önce hep örnek verdiğim Baba filmini hatırlıyorum. İtalyanlar Baba filminin içerisinde zeytinyağı üreticisi, Baba filminde oynayan Al Pacino vesaire işte bütün restoranlarda çekiliyor. Yani en önemli sahneler. Şimdi bunlar tesadüf değil. Hani biz bunlarda bizim atakta olmamız gerektiğini düşünüyorum. Hani dizi ihracatı yapıyor olabiliriz ama hani kültürel değer ihracatı yapıyor muyuz? Hani beni ilgilendiren konu bu. Yani dizi ihracatından çok para kazanmış olabiliriz, gururlanabiliriz ama ben sonuçta işte bir zeytinyağımı Yunan mı satıyor zeytinyağısını ya da baklavasını ben mi satıyorum?
Evet.
Hani günün sonunda ben ona bakmak durumundayım.
Evet. Tabii dizilerde de bir kültür ihracı söz konusu oluyor tabii ama gastronomi çok özel bir alan. Dünyanın ilgi göstermesini istediğimizde bir alan. Şimdi 44. sıradayız deyince epeyce bizim de canımız sıkıldı. Büyük ihtimalle izleyicilerimizin de canı sıkılmıştır. Oysa biz Türk mutfağını objektif kriterlerle baktığımızda bile Hani çağdaş bir takım taleplere cevap verememekten dolayı bazı eksiklerimiz olabilir ama hiç olmazsa ilk beşte yer almalıdır diye düşünebiliriz, öyle değil mi yani?
Evet, düşünüyoruz ama işte birazcık bizim şöyle yatırımcılarımızın yeni moda olmaya başlaması bu konuların, Türk mutfağını yeni ele alması son aslında 5 senenin hikayesidir baktığımız zaman. Hani eskiden belki 5 yıldızlı otellerin içerisinde bile farklı farklı kültürlerin restoranları vardı. Hani İtalyan mutfağı vardı, farklı mutfaklar vardı. Türk restoranı açmak hani çok popüler bir şey değildi. Şimdi modern Türk mutfağı aslında yeni jenerasyonla, hani şef mi aşçı mı diye benim bir köşe yazımda var. Hani artık böyle yeni jenerasyon geldikten sonra bir mekan açıldı mesela, ben dedi Yörük mutfağı yapıyorum dedi. Eskiden böyle bir şey yoktu. Şimdi Boğaz manzaralı bir yerde siz oturup Yörük mutfağı yiyorsunuz. Bu arada gerçekten Sındırgı Belediye Başkanı'nı ben aldım, Yörük mutfağına götürdüm. Aa Gürkan ne kadar güzel bizim ürünler dedi. Sen dedim bak Sındırgı'da beni ağırladın. Şimdi ben seni İstanbul'da ağırlıyorum. Aslında aynı yemeği yiyoruz ama sunum farkını görüyor musun? Bak kişi başı ne kadar satılıyor. Şu anda yer bulmak bile burada bir problem dedim. Buradan bu değerli şeflerimizle beraber aslında sunum teknikleriyle beraber, çünkü yurt dışında yetişmiş çok şefimiz var. Kendi ürünlerimizin değerlerini algıladıkça biz doğru sunumlarla bunu daha yüksek fiyatlara satmaya başladık.
Türkiye'de hani gastronomisiyle ünlü şehirlerimiz de dahil olmak üzere ciddi bir sunum zaafı yaşıyoruz. Gerçekten bu lezzetli bir yemek kadar önemli bir şey sunumunu yapabilmek de bunun aynı zamanda. Böyle bakır sahanlara her şeyi boca ederek, değersizleştirerek bir masanın üstüne onlarca çeşit yiyecek, içecek koyarak bu iş olmaz, olmuyor zaten. İşin bu tarafını da öğrenmemiz lazım. Ama bu da yetmez. Yani tanıtmak ayrı bir şey. Şimdi dünya klasmanına girmek için epeyce başka şeyler yapmamız lazım. 44'ten 4'e yükselmek için neler yapmak lazım? Siz sağ olun, Gastronomi Turizmi Derneği faaliyetleri arasında da var. Şimdi biraz sonra okuruz. Senin de şahsi çabaların da var.
Hep beraber bir ekip olarak güzel bir ekip kurduğumuzu düşünüyorum.
Evet. Burada ciddi stratejiler gerekiyor.
Yani aslında şöyle, bugün Los Angeles'a gittiğimiz zaman markette Meksika yemekleri var. Ve Meksika ürününü satın alıp yemeği yapabiliyor oradan. Hani biz ürünümüzü marketin içerisinde satamadığımız ölçüde bu ürün yemeğe dönüşmüyor. Bu bir.
Çok kıyıda köşede Arap marketleri filan buralarda bulunabiliyor.
Evet.
Hatta Ermeni marketlerinde bile bulunabiliyor ama
Doğru. Doğru.
Türk ürününü bulmak büyük marketlerde hala sorun.
Büyük marketlerde yok.
Şimdi bazı noktalarda biz hani yapalım yapalım dedik, baktık kimse yapmıyor, biz her şeyi kendimiz yapalım noktasına geldik. Önce Anadolu kadınından bozulmayan ürünü doğru paketli bir şekilde alıp ihracatını başlattırıyoruz. Bu önemli bir konu.
Evet, şimdi sizin öyle bir faaliyetiniz var. Onu bir dinleyelim.
Faaliyetimiz var. Yani GT Anadolu diye ayrı bir marka yarattık. Önce yurt içindeki online satış sitelerinde bir deneme başladık. Burada da komisyon oranları bir baktık %25'lerde. Çok ciddi bir ortak yani aslında siteler bunları.
Evet.
Yani Anadolu kadını nasıl satsın? %25'i yok işte onun vergisi falan derken yarı yarıya para kazanma ihtimali yok. Şimdi biz bunu önce %1'e düşürdük. Bence bu önemli bir gelişme. Yani Gastronomi Turizmi Derneği.
Nasıl, müzakerelerle mi düşündünüz?
Evet, evet. Yani destek verin dedik.
Destek verin diye.
Biz sonuçta Anadolu'dan bunu ücretini ödeyip alacağız. Sitenin içine koyacağız. Bunun çünkü paketini yapması bazen üründen daha pahalı bir şey. Ve şu anda böyle bir çalışma başladı. Bu bir.
Peki bu alışveriş sitelerine de verdikleri destekten dolayı teşekkür edelim buradan.
Teşekkür etmemiz lazım.
Evet.
Gerçekten bence çok önemli bir konu.
Evet.
İkinci ayağı yurt dışında Turquality kapsamında olduğum için dernek hem yemeklerle, etkinliklerle, hem ikili iş görüşmeleriyle hem de organik ürünleri satan üst düzey market yöneticileriyle toplantılar koordine etmeye başladı. Biz önce sağlıklı Türk mutfağını mesela New York'ta Türk evinde bir tanıtım yaptık. Bu çok etkili oldu. İkili iş görüşmeleri koordine ettik.
Açılışta mı yaptınız? Yok. Daha sonra.
Açılıştan sonra yaptık.
Sonra.
Açılıştan sonra ilk aslında biz etkinliği biz yaptık orada. Ve oturmalı yemekten önce bir ikili tanışma toplantısı, ardından da yemeğe geçildi. Orada da yemeğin detaylı şekilde anlatımı oldu. Yani biz Şevketi Bostan'da nelere faydası var şeklinde detaylı. Orada değerli bir Ender Saraç hocamızla beraber gidildi. Fatma Şahin geldi. Güzel bir ekip kuruldu orada. Yaklaşık 10 tane Türk, 150 tane Amerikalıya sunum yaptı ve gazeteci ve influencer'a. Bu etkili oldu. Sonra Dubai'de, sonra Romanya'da, farklı farklı ülkelerde, Moskova'da benzer çalışmalarımız oldu. Burada şunu gözlemledik. Hep günün sonunda Anadolu insanının o malını, yemeği beğendikten sonra nereden alacağım diyor herkes.
Doğru.
Ve biz bunun altını doldurmamız gerektiğine inandık. GT Anadolu markasıyla da Amerika'da GT Anatolian USA diye ayrı bir şirketleşmeye gidildi şu anda. Orada da Detroit'te ana depo ile beraber Türk ürünlerinin pazarlanması başlanıyor. Bu da şu anda önemli bir projemiz bizim için.
Bunu bana hediye getirdin ama burada göstermenin bir sakıncası yok.
Evet, evet.
Bu da o ürünlerden biri mi?
Bir tanesi, evet. Mesela Gaziantep, şimdi bu zeytinyağı Ayvalık Edremit hattından toplattığımız zeytinlerin sıkıldıktan sonra şişeleme ve şişe tasarımları bence çok önemli.
Burada ne yapıyorsunuz?
Bunları hep ajans faaliyetleri anlamında oturup detaylandırıyoruz. Çünkü bugün Yunanlı zeytinyağı bir parfüm şişesi gibi satıyorsa biz bunu bidonla götürürsek değerini düşürüyoruz.
Evet.
Bunu bir örnek olarak getirdim. Hani bu tarz küçüğü, büyüğü vesaire bu tarz çalışmalarla başladık. Sonrasında işte Gaziantep'ten Fatma Şahin Bakanımızın kadın kooperatiflerinden ürünlerini almaya başladık.
Gösterelim bunları.
Evet.
Bu tarz kurutulmuş çok değerli ürünleri var. Yani kurutulmuş dondurma var mesela Gaziantep'te. Çok ilginç. Yani dondurmayı direkt yiyebiliyorsunuz. Ve bunlar hepsi vegan, sağlıklı ürünler.
Bunlar inovasyon mu?
Evet.
Yani dondurularak kurutulmuş kavun.
Evet. Buradan her satın aldığımız 1 liralık ürün aslında Gaziantep'teki oradaki kooperatif kadınlarına gidiyor. Biz bunu Türkiye çapında genişletelim istedik. Ve Balıkesir vesaire farklı farklı bölgelerimizde biz operasyonu büyüttük. Şu an 100 çeşit ürünle ihracat için hazırlığımızı tamamladık. Devlet de sağ olsun Ticaret Bakanlığımız çok destek oluyor bu konuda bize.
Güzel. Raf ömrü uzun ürünlere şey yapıyorsunuz, gösteriyorsunuz sadece.
Uzun ürünler. Evet. Önce ürünü bulsunlar. Evet. Bu arada yemek koordine edebiliyoruz. Market aktiviteleri, tanıtımları, döviz kazandırıcı hizmetler için Ticaret Bakanlığı bütün desteği bize veriyor. Hatta İstanbul'da toplantılar da koordine ettik. Yani Ticaret Bakanlığı gelip direkt üyelerimize detay anlattı. Bu sistem nasıl işliyor diye. Herkeste de şöyle bir algı var. Ya ben nasıl yapacağım? Hani nasıl olacak? Tamam, çok basit. GT Anadolu yani dernek üyesi olarak içimizde biz zaten bu eğitimleri, bilgilendirmeleri yapıyoruz ve doğru bir şekilde prezente ediyoruz ürünleri. Yeter ki paketleme konusu ve kalite standartları iyi olsun. Çünkü Amerika'da diyor ki kaç konteyner yapabilirsin diyor. Hani Amerika'da mesela bunları satma ile ilgili bir problem yok.
Evet. Sadece şeyi, kapasiteyi soruyor.
Evet.
Yani ne kadar bana mal gönderebilirsin abi bir şey.
Evet, aynen.
Evet. Son 2-3 dakikamız kaldı. O bakımdan ben birinci bölümü bitirmeden senin şu kitabını da tanıtmak istiyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Gastronomi Turizmi Mucidi adlı bir eserin sahibi aynı zamanda Gürkan Boztepe. Epeyce de zengin bir içeriği var kitabın ve ilk bölümü marka şehir olmak diye başlıyor. Böylece marka şehirle gastronomi arasında da ciddi bir ilişkinin olduğunu anlamış oluyoruz. Bir içindekiler koymamışsın şöyle. İyi oldu.
Ya bu aslında üçüncü kitabımız.
Evet.
Biraz zaman problemi oldu ama ilk iki kitapta var içindeki. Ben her hafta gittiğim yerleri, gezdiğim noktaları aslında bir birikim olsun diye kitaba dönüştürmeye çalışıyorum.
Çok güzel deneyimlerini aktararak
Evet.
bir stratejik yaklaşım da sunmuş oluyorsun bize aslında bu çalışmayla.
Evet. 2024'te de yine güzel bir etkinliğimiz daha olacak.
Evet, bir dakikanın içine sığarsa devam ederiz ikinci bölümde.
Tabii bu da Avrupa'nın en büyük gastronomi fuarı ve kongresi, Gastro Show.
Evet, Gastro Show.
Evet, buradaki daha önce teması farklıydı. 7 şehir, 7 bölge, 7 ülkeydi. Bu sene gastronomi 10. sanat olarak sanat ana temalı olacak. Yani 10. sanat gastronomi koyduk adını. Uluslararası nitelikli bir etkinlik. 100'den fazla konuşmacının geleceği, ikili iş görüşmelerinin olacağı, ülkelerin katılacağı, yaklaşık 20 ülkenin katılacağı 30-31 Mayıs'ta nitelikli bir etkinlik.
Evet. Evet.
Bu etkinlik nerede?
Zorlu Performans Sanatları Merkezi.
Zorlu'da. Evet. Peki ikinci bölümde biraz daha bahsetmek istersen Gastro Show'dan devam edebiliriz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Şimdi çok kısa bir reklam arası vereceğiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Birkaç dakika içinde burada olacağız sevgili seyirciler.